Turkey has opposed Swedish and Finnish from NATO membership.
I couldn't see you. Where are you?
<laughs>
Okay, behind the cameras. Okay.
Behind the camera. Thank you.
You mean Turkey, right?
Yes, of course.
Go ahead, go ahead.
Yeah. It's this question is, Turkey has opposed Swedish and Finnish membership in NATO. For how long are we going to do that?
Tabii şu anda iki ülkenin bize vereceği cevaba bağlı. Biz iki ülkenin NATO üyeliği konusunda endişelerimizi de beklentilerimizi de net bir şekilde hem NATO'ya hem de iki ülkeye açıkça ilettik. Yazılı bir şekilde de ilettik. Ve biz Türkiye olarak NATO'nun açık kapı politikasını en güçlü destekleyen ülkelerden bir tanesiyiz. Şimdi bu iki ülke bizim bu beklentilerimizi nasıl karşılayacak, ne zaman karşılayacak? Bu konuda bir mutabakata varmamız lazım. NATO Genel Sekreteri ve NATO Sekreterliği de devrede. Sürekli kendileriyle de görüşüyoruz. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımız Stoltenberg'le bir görüşme gerçekleştirdi. Dün yine ben Genel Sekreter Stoltenberg'le telefonda görüştüm. Kabine şefini Türkiye'ye gönderdi. NATO'dan da aynı şekilde ortak bir uzlaşı belgesi geldi. İsveç Başbakanı danışmanından bir belge geldi. Şimdi bu belgelerin, bize gönderilen bu belgelerin bizim beklentilerimizi karşılamaktan çok uzak olduğunu hem NATO'ya hem de bu ülkelere söyledik. Şimdi bunlara karşı biz tekrar bunları derleyip toplayıp kendi cevabımızı göndereceğiz. Eğer bir müzakere zemini olacaksa bizim gönderdiğimiz belge üzerinden olması gerektiğini dün de bugün de Genel Sekretere de söyledik. Yani sonuçta yani ne zaman diye sorulmaz, yani soruyu cevaplamak doğru olmaz. Çünkü bu ülkeler ne zaman ve nasıl bu endişelerimizi karşılayacaklar? Top şu anda onların tarafında. Onlardan da ayrıca bir mektup değil de yazılı bir şekilde cevapları beklediğimizi bir kere daha hatırlatmak isterim. Tüm bunları yaparken bir taraftan yalnız kalıyoruz, bir taraftan da PKK, YPG terör örgütü hem oradaki insanlara saldırıyor, dönen insanları engelliyor, insani yardımların önünde engel, askerlerimize saldırıyor, Türkiye topraklarına oradan saldırı düzenleniyor ve Amerika ve Rusya bu bölgeden bu teröristleri temizleyeceğine dair söz vermişti, anlaşmıştık ama yerine getiremediler. Elbette Türkiye'ye yönelik ve bu sahadaki çalışmalara yönelik tehdit, terör tehdidine karşı bu DAEŞ olabilir, PKK fark etmez, gerekli tedbiri almamız lazım. Bana doğrudan yönelttiğiniz soruya gelecek olursak, şimdi bir Birleşmiş Milletler planı var. Kısaca iki arkadaşıma da bu plan hakkında da haritayı da göstererek bilgi verdim. Biz bu planı destekliyoruz.
BM planının uygulanabilir bir plan olduğunu görüyoruz. Ayrıca yapılacak çalışmanın meşruiyeti bakımından da Birleşmiş Milletler çatısı altında bunu yapmamızda fayda var. Lavrov'a Ankara'da yaptığımız görüşmede bunları izah ettim. İkili düzeyde veya tek taraflı bir çalışmanın olmaması gerektiğini söyledik. Basın toplantısında da söyledim zaten, takip etmişsinizdir. Diğer taraftan eğer Rusya'dan da şimdi cevaplar bekliyoruz. Askerlerimiz arasında teknik görüşmeler de devam ediyor. Dörtlü bir toplantı olursa kurulacak mekanizma, bunun işleyişi, denetimi dahil tüm konular burada ele alınacak detaylı bir şekilde. Burada Birleşmiş Milletler ve Türkiye'nin yanı sıra Rusya ve Ukrayna'da olacak. Dolayısıyla herkesin endişelerinin giderilmesi lazım. Mekanizmanın da bunu temin etmesi gerekiyor. Rusya diyor ki Ukrayna'ya gidecek gemiler silah taşımasın. Tabii Ukrayna'da burada oluşacak koridorlar konusunda Rusya burayı suistimal edip bizim limanlarımıza saldırmasın diyor. Dolayısıyla bu meşru bir endişe. Bunların giderilmesi lazım. Herkes bunun sorunsuz bir şekilde işlediğinden emin olması lazım. O nedenle şimdi mayınlardan temizlemek yerine güvenli hatlar, transit hat, güvenli hat ve güvenli bölge. Güvenli bölgede gerekli denetimler yapılacak gemilerle ilgili. Ve o güvenli hatlardan mayın temizlemek çünkü çok uzun zaman alacak. Keşke temizlenebilse. Yer yer bize doğru mayınların da geldiği geçmişte görüldü. Bunu hızlı bir şekilde yapmamız lazım. Bu detayları görüşüyoruz ve önümüzdeki süreçte Rusya'dan da olumlu cevap gelirse dörtlü toplantıyı İstanbul'da gerçekleştireceğiz. Buradan bir anlaşma çıkarsa bu işlerin denetimini yapmak için İstanbul'da bir merkez kurulması planlanıyor BM planına göre. Tabii bu denetimler dronlarla da yapılabilir, insansız hava araçlarıyla da yapılabilir. Yeter ki bu mekanizma iyi bir şekilde işlesin ve hem Ukrayna'nın hem de Rusya'nın ihraç edeceği tahıllar ihtiyaç duyan ülkelere ulaştırılsın. Rusya'nın tahılına da ihtiyaç var. Çünkü dünyada tahıl üretiminin üçte birini bu ülkeler yapıyor. Şu anda 40'a yakın ülke ithalatın %50'sinden fazlasını bu iki ülkeyle yapıyor. Bazı ülkeler %100'ünü bu iki ülkeden alıyor.
Mısır gibi bir ülke %85'ini bu ülkeden alıyor. Yani Rusya'nın da beklentisi sigorta, taşımacılık, lojistik ve işte banka ödemeleri, gemilerin bu ürünleri taşıyacak gemilerle ilgili beklentileri var. Bunun iki ülkenin de kabul edebileceği ve herkesin yararına, tüm dünyanın yararına bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Biz bu konularda çabalarımızı sürdüreceğiz. İrlanda ve Norveç bu yardım mekanizmasına ilişkin görev yönergesinin uzatılması için yoğun çaba sarf ediyorlar. Hem İrlanda'ya, Simon'a hem de Norveç'e bu çabalarından dolayı gerçekten teşekkür ediyorum. Geçen hafta bu konuları ülkemize gelen Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la da görüştük. Görüştüğümüz önemli konulardan bir tanesiydi. Bugün değerli mevkidaşlarımla bu konuları biraz sonra çalışma yemeğinde de görüşmeye devam edeceğiz. Onların sahadaki izlenimlerini de bugün elde ettikleri izlenimleri de kendilerinden dinlemiş olacağız. Ama her iki mevkidaşımla da ayrı ayrı ikili görüşmeler de gerçekleştirdim. Ve bu görüşmelerde ikili ilişkilerimizin yanı sıra Ukrayna'daki gelişmeler ve tahıl ihracatı başta olmak üzere Filistin, Avrupa Birliği tabii ve diğer bölgesel konuları, hepimizi ilgilendiren bölgesel konuları da el almış olduk. İlk ikili görüşmeyi Simon'la gerçekleştirdim. Önümüzdeki dönemde ben de İrlanda'yı ziyaret etmek istiyorum. Çünkü Simon'un bu Türkiye'ye üçüncü gelişi oldu yanlış hatırlamıyorsam. Ben de kendisini bu yıl içinde ziyaret etmek isterim. Ekonomik ilişkilerimiz gelişiyor ama da daha da geliştirmemiz gerekiyor. Atabileceğimiz adımları değerlendirdik.